Evin dört ayaklarıyla birlikte gırlama sesi duyarsanız kucağımdan geliyor, öyle düşün.
Motoru çalıştırıyor. Mutlu olunca bunlar motoru çalıştırıyor. Çok ilginç ya.
Keşke bizde de böyle şeyler olsa, değil mi? Çok sevdiğimizde bir böyle birbirimiz, evet öyle bir ses gelse.
İşte mutlu olduğumuzu anlasak böyle değil mi? Brrr yapsak yani. <laughs>
Şimdi hiç bilmediğim bir konuyu konuşacağız seninle.
Evet.
Daha önce de hani aramızda da hiç konuşmadığımız bir e, video ile karşınızdayız. Eurobond.
Evet. Eurobond nedir?
Ben bond, Eurobond.
Ben aynen. Bond, Eurobond. Eurobond şu. Aslında çok basit. Türkiye'de hazine bonoları var. Para yatırıyorsun, bir faiz alıyorsun. Tamam. Ee, bunun T L ile alıyorsun. Bunu T L ile almak istemiyorum ben. Dolar yatırıp dolara faiz almak istiyorum. Dolar getirisi almak istiyorum. Ya da euro alıp euro getirisi yapmak istiyorum diyorsan bunun bir ismi var. Eurobond denmiş bunlara. Yani bugün yüz bin dolarım var. yüz bin dolar ne ediyor şu anda? İşte üç milyon lira ediyor diyelim ya da iki milyon yedi yüz bin lira, her gün değişiyor tabii. iki milyon yedi yüz bin lira ediyor. Siz bunu dolar bazı belli bir vadeyle devlete veya belli şirketlere vererek faiz getirisi alabiliyorsunuz. Örnek, e, mevduattan farkı değil mi? Mevduat T L yatırıyorsunuz ve hazine bonosu aynı şekilde T L oluyor. Burada hem dolar alıyorsunuz, dolara dolar getiri alıyorsunuz. Hem de biraz vadesi uzun oluyor. Mesela nedir? E, iki yıllık var, üç yıllık var, beş yıllık var, on yıllık var, yirmi yıllık var, otuz yıllık falan var. Böyle Amerika'da da var böyle. Bunun mantığı şu. <coughs> Uzadıkça vade faiz oranı çok yüksek oluyor. Ee, özellikle Türkiye'nin ekonomik durumu kötü olduğunda, C D S'lerimiz arttığında, yani Türkiye böyle zorlanıyor, ödeyemez, batar falan dedikoduları, şayiaları çıktığında getiriler acayip yüksek oluyor. Bir dönem yıllık yüzde yirmi beş getirilerin olduğu oldu dolar bazı. Yani yüz bin doların seneye yüz yirmi beş oluyor. İşte beş yıl sonra <laughs> ne bileyim iki yüz elli bin oluyor. Böyle katlayarak gidiyor. Ee, o geçici dönemler ama genelde baktığımızda şu an yaklaşık yüzde dokuz civarı, yüzde sekiz civarı, yüzde on civarı gidip geliyor. Ee, uzun vadede. Bunun mantığı şu. Şimdi sizin bir, özellikle yaşı olanlar için çok mantıklı bir şey bu. Ee, mesela şimdi senin annenin babanın işte bir yerde bir, diyelim bir evi var ve sattılar Bursa'da işte, tamam mı? Sattınız. Evin değeri de altı milyon lira. Şimdi ne yapacaksınız burayı? T L faize koyacaksın. T L bazında eriyecek o paran diye korkuyorsun. Ee, ne olacak bilmiyorsun vesaire. Kur riskine girmiş oluyorsun. E, bir daha ev alsalar yaşı başı var, kiracıyla uğraşmak istemiyorlar o yaştan sonra insanlar. Ama özellikle o yaşlardaki insanlar gidiyor diyor ki ya ben hiç uğraşmayayım bununla. Bunu iki yüz bin dolara çeviriyor. iki yüz bin dolara gidiyor Eurobond alıyor. Diyor ki ben diyor işte yirmi yıl vadeli, otuz yıl vadeli, on yıl vadeli, vade değişir. Eurobond'u alayım diyor. Onu aldığında şöyle bir şey oluyor. Aslında halkın anlayacağı dilde bir ev almış gibi düşün yani. Ev yok ortada ama ev gibi kira getirisi alıyorsun orada. Eurobond'dan kira getirisi alıyorsun.
Ama on yıl mı?
on yıllığı var, yirmi yıllığı var, otuz yıl, e, bir yıllık da var, iki yıllık da var.
Atıyorum bir yıllık yok.
Onları söyleyeceğim şimdi. Ama ben uzundan başlayayım. En karlısı uzunları oluyor. Çünkü bir iki yıllığın çok bir cazibesi olmuyor ama uzun vadenin şöyle bir şey oluyor. Düşünsene şimdi on yıl ya da yirmi yıl boyunca sana sürekli ana paranın dışında, ana paran kalıyor ana para olarak getiri sağlıyor. Nasıl oluyor? Mesela yüz bin dolara yatırdın diyelim. yüz bin dolara yıllık velev ki yüzde on iki verdiğim hesabı kolay olsun. E yüzde on iki olduğunda yüz bin dolara e, bir yılda on iki bin dolar getiriyor.
Tamam.
on iki bin dolar da ayda bin dolar demek. yüz bin doları koyuyorsun. yirmi yıl boyunca, otuz yıl boyunca vadesi neyse, vadesine kadar, on yılsa on yıl, her ay bunu aylık olarak vermiyor ama altı aylık altı aylık veriyor. altı ayda sana çıkarıyor altı bin doları veriyor. Aylık bin dolar, bin dolar, bin dolar, bin dolar harcıyorsun.
E, müthiş bir şey bu.
Müthiş bir. Sonra altıncı ayda yani kira alıyor gibi düşün. Kiracı derdin olmayan kira. Kiracının devlet gibi düşün burada. <laughs> Yani adam devlet. Türkiye Cumhuriyeti'nde var, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde var, büyük şirketlerinde var, Turkcell'in vesaire falan ama en çok devletinki tercih ediliyor. Çünkü devlet olduğu için daha sağlam oluyor. Ne oluyor? Sen o parayı her ay alıyorsun. Birinci yıl alıyorsun, ikinci yıl alıyorsun, üçüncü yıl alıyorsun, dördüncü yıl, yirmi yıl istersen alıyorsun. Mesela bir arkadaşıma zamanında aldırmıştık biz. Çok küçüktüm o zaman. iki bin bir yılındaydı. E, o zaman babası vefat etti. Annesine geçinsin diye aldık. İşte o aldığı Eurobond'dan gelen faiz şu an iki bin yirmi üç, yirmi iki yıldır alıyor. yirmi iki yıldır her ay bu, bu getiriyi alıyor.
Parada duruyor o.
Para dolar olarak duruyor. O gün doları
Ama parada çoğalmıyor on yılın sonunda.
dolar olarak duruyor. Dolar olarak, dolar olarak duruyor.
O kadar.
Ama hani T L bazında durmadığı için devamlı artıyor dolar olarak arttığı için.
Tabii.
Ha, orada şu yapılabilir. Doların da enflasyonu olduğu için mesela akıllı adamlar şunu yapıyor. İşte yüz bin dolara on bin dolar faiz alıyorsa bunun beşini üzerine koyuyor. Beşini çekiyor. Ha, ne oluyor? O zaman senin yüz bin doların on yıl sonra yüz otuz yüz kırk bin dolar oluyor. Bir de her ay faizini almış oluyorsun. Burada şey nedir? Vade kısalınca getiri düşüyor. Yani bugün derseniz ki ya Mert Bey ben on yıllık bond almak istemiyorum da iki yıllık alacağım. iki yıllık dediğiniz belki yüzde iki üçe düşüyor faiz.
Hmm, çok tutuyormuş.
beş altı yıl oldu mu? Evet, beş altı yılda yanılmıyorsam altı yediye çıkıyor, sekize çıkıyor. Ama yine de normal mevduata göre çok iyi. Dolayısıyla beş altı yılda altı yedi çok iyi. Dolayısıyla biraz böyle hani yaşı belli yaşa gelmiş. Hani kemale yaklaşmış diyelim böyle. Ya işte Çeşme'de, Bodrum'da yaşıyorum. İstanbul'da kiracıyla da uğraşmak istemiyorum. Her ay bana bin dolar, iki bin dolar kira gelsin diye düşünen insan için bunu yapmak çok mantıklı. Bunun riski nedir? Bir tek riski var şu. Risk demeyelim de handikap diyelim şu. Vadesinden önce çok bozmaman lazım. Vadesinden önce bozarsan e, çok da kazanç sağlayabilirsin, çok da düşüş sağlayabilirsin. Süreyi beklersen ana paranı tam alıyorsun. Yani şimdi devlet diyor ki sana işte iki bin, yani on yıl sonra diyor yüz bin dolarını yüz bin olarak vereceğim. Oradaki faizini almaya devam ediyorsun. Ama bir yıl sonra fikir değiştirdim. Bir ev çıktı, bir araba çıktı. O yüz bin doların eğer Türkiye'nin ekonomisi iyi giderse yüz yirmi oluyor dolar bazı. Ekonomi kötüye giderse doksan seksene düşebiliyor. Dolayısıyla onu o günkü şartlara göre bozuyorlar. Ama mümkün olduğu kadar bozmazsan, o vadeyi tutarsan hiç sorun yok. Dolayısıyla burada yaşa göre bakmak lazım. İşte elli yaşında, elli beş yaşında biri demesi lazım ki ya benim on on beş yirmi yıl Allah ömür verirse bir ömrüm var. Bu yirmi yılı huzurlu geçirmek için koyarım buraya. Tıkır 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 tıkır. E, pasif gelir diyoruz biz buna. Kira gelirisi gibi.
Kaymaklı ekmek kadayıfı. Yani yabancılar çok alıyor bunu. Türkiye'de hani bazen soruyorlar ya, Türkiye yabancı geliyor mu? Abi Türkiye gelmez olur mu? Dünyada böyle bir getiri yok. Amerika'da böyle bir getiri yüzde iki üç alırken adam Türkiye yüzde onla yatıyor. Türkiye yoksa bu paraları nereden alıyor? O yüzden bu faizleri yükseltiyor işte. Bu faiz yükselince de yabancı geliyor. Ya bir ara bu Halkbank davası olduğunda Türkiye böyle bir Halkbank'la ilgili sıkıntılar oldu ya, İran Miran olayları oldu böyle bundan Reza Zarrab dönemleri falan bir konuşuldu ya. O dönemde yüzde yirmi beşe çıktı. Ya bir yılda dolar bazı yüzde yirmi beş faiz müthiş bir oran. Ya bir yılda derken yıllık yüzde yirmi beş veriyor. O dönem yüzde otuz yıllık bağlayanlar inanılmaz para kazandı. Hala alıyorlar o parayı ve otuz yıl boyunca alacaklar.
Ha, ilk bağlandığında yüzde kaçsa o bir daha değişmiyor.
Tabii, o, tabii, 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 tabii.
Güncellenmiyor.
Şöyle güncel. Satarsan güncellen ama satmazsan sana onu fix ödemeye devam ediyorlar. Yani anlaşma neyse öyle devam ediyor.
Aa.
Tabii. Yani kötü dönemlerde almak aynı borsa gibi o da. Kötü dönemlerde alırsan çok iyi. Mesela Allah korusun. Şu an mesela biraz epey iyiyiz Mehmet Şimşek geldiği için. C D S'lerimiz iyi ama Mehmet Şimşek'ten önceki dönemde mesela alsaydın getiri daha da yüksekti. O zaman böyle epey şeydi. İnanılmaz iyi oran veriyordu. Dolayısıyla böyle e, biraz ekonominin kötü olduğu dönemlerde o zaman çünkü devletin paraya ihtiyacı oluyor. Sen diyorsun ki ben yüzde beşle sana vermem paramı diyorsun yabancı olarak. Ya da Türk olarak. Türkler de bıyıklı yabancı diyoruz yani. Türklerde de var. Adam yabancı değil, Türk ama şey yapıyor. yüzde yedi veriyor, yüzde sekiz veriyor. Devlet veriyor, veriyor, veriyor ki o parayı alsın diyor. Çünkü o paraya da ödeme yapıyor burada. Dolayısıyla bu şey, hani burada tek bilinen risk, onu da bilsin tabii insanlar. Her şeyi konuşalım. E, bugüne kadar hiç olmamış default riski. Default nedir? Batıyor. Türkiye batıyor, bunu ödeyemiyorum deme riski.
Hı.
Bu tarihte Arjantin'de olmuş. İşte Rusya'da bazen oldu. Bugüne kadar Türkiye hiç yapmadı bunu. iki binde en kötü döneminde bile yapmadı. Dolayısıyla bugüne kadar da olacağını zannetmiyorum. Ama hani illa Türkiye'de almak istemiyorsanız da bunun işte başka ülkelerin de yaptığı var. İşte gidersin Amerikan Eurobond'unu alırsın. İşte Avrupa Fransa Eurobond alırsın. Şirket Eurobond'ları alırsın. Ama e, mantıklı yani bugüne kadar yani Türkiye hiç ödemiyorum dememiş. E, dolayısıyla e, belli bir ev, evinde deprem riski var ona bakarsan. Hani soruyorlar bazen Türkiye batarsa ödemez. E, evet ama hani bugüne kadar batıp ödemediği olmamış ama deprem olup yıkılan olmuş. Dolayısıyla hani her şeyde risk var. Yolda da yürürken de riskimiz var.
Yo zaten e, paranı değerlendirirken her alandaki o riski göze alıyorsun.
Trafik. Ha. Evet yani biraz risk, risksiz getiri için şey yapar. Mevduatında riski var bu arada. Mevduatında şu an bankalar işte belli yüz elli binde yanılmıyorsam böyle bir şeydi. Bir limiti var yani, hani on milyonun limiti yok. Dolayısıyla her şeyde hayatta risk olduğu için ama bugüne kadar çok kötü bir şey olmadığı için bunu tavsiye edebiliriz. Hani özellikle böyle kısa vade değil de ben ya aylık bir fix gelir alayım diye. Düşünsene şimdi yani bir yerden bize para çıktı ya da işte tarlalarımız çok değerlendi, sat, satacağız. Bizim yaşımız elli beş seninle inşallah dostluk baki.
İnşallah o günleri de göreceğiz.
He, elimizde var diyelim Mert ya şimdi ne bileyim abartayım hadi ya beş yüz bin dolarımız var ya, beş yüz bin dolar ya bugün beş yüz bin dolar dediğin rakam ne ediyor? on üç milyon lira. Ha, bir tane işte Etiler'de ev alabiliriz belki zar zor. E, o Etiler'de ev alacağım ama o yaştaysam, yaşımız da elli beş diyelim seninle. Abi gideriz seninle onu işte beş yüz bin dolarımız ikimiz de var diyelim. Koyuyorsun ayda nereden bakarsan bak işte bugünün parası üç bin dolar.
Daha ne?
yüz bin lira para. O parayı da alıp İstanbul'da değil de Ayvalık'ın güzel bir köyünde, burada Etiler'de bir daire parasına bile, alamayacağımız belki paraya bile, o vasat bir daire alacağım parayla orada yirmi otuz yıl boyunca bu kira getirisiyle yaşayabiliriz.
Müthiş bir fikir.
Ömrümüzün en güzel günlerini böyle yaşayabiliriz. Bunu yapıyorlar. Yurt dışındaki yabancılar zaten genelde yaşı olanlar gidiyorlar orada yerlerini satıyorlar. Son bir örnek vereyim. Bir tane kadın vardı. Ee, Marian mıydı neydi? İşte bana geldi falan böyle şey, İngiltere'de bir evim var diyor. Geçinemiyorum da falan filan, ne yapacağım, ne edeceğim. İşte gitti sattı orada evini. Bir ev orada bir milyon sterlin. Bir ev. Bir ev ya. Dedim, bir ev var nedir ki dedim içimden sonra. Bir baktım bir milyon sterlin. otuz beş milyon para yani aynen.
Deli misin? Çok büyük para.
Tamam. İşte onu sattı. İşte gitti burada iki üç tane küçük daire aldı. Oralardan kiralıyor. Bir de gitti sağlam bir Eurobond aldı işte böyle beş yüz bin dolarlık. Şu an aylık geliri iki yüz elli üç yüz bin lirayla Ege sahillerinde ee, çok güzel yaşıyor. Ee, bir de böyle yaşı da böyle altmış beş yetmiş falan da böyle. Tabii o kadar parası olunca tabii çok çok daha güzel bir hayatı olmaya başladı. Bir tane genç sevgilisi de oldu. Çok mutlu yaşıyor vallahi ya.
Bak ya. <laughs> Bakar mısın?
Vallahi.
Hemen öyle bir bağladık yani meseleyi.
Evet, evet, evet. Çok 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 mutlu ama yani. Orada yapamazdı parayı çünkü orada bir ev alamazsın o parayla.
Müthiş bir şey. Tabii ki. Evet.
Artı Eurobond'a koysan öyle bir getiri yok ama Türkiye'de çok ciddi böyle şeyler oluyor.
Evet.
Ee, öyle yaptı. Çok güzel yaşıyor. Ölene kadar da o para gelecek ona yani.
Ya evet, ne kadar
Öldükten sonra da çocuğuna kalıyor. Ana paranla beraber çocuğuna kalıyor bu arada. Hani para eremiyor.
müthiş bir şeymiş.
Ha, aynen öyle.
Şu anda aklımda deli sorular.
Evet. Eurobond güzel, mantıklı. Özellikle işi bilenler için bankalar, bankalardan alınıyor.
İyiymiş.
Nasıl alınıyor diyenler olacak. Bankalardan alınıyor. E, bankalara gidip sorabilirler. Geçen programlarda mesela şey sorabilirler. Şimdi aklıma geldi. Bu fonları da nasıl alabilirsiniz? Fonları da bankalardan alabilirsiniz. Her şeyi bankalardan alabiliyorsunuz. Bankalar artık diğer bankaların ürünlerini de satıyor artık. Yani senin bugün Garanti Bankası'nda bir paran var ama sen gidip Akbank'ın bir Eurobond'unu veya Akbank'ın bir fonunu alabiliyorsun. Çapraz satışlar da var. İlla banka değiştirmenize de gerek yok. Aklınızda olsun bu arada.
Harikaymış. Çok teşekkür ediyorum. Şahane yani, evet. Öğrendikçe neler oluyor, değil mi? Bir başka videoda tekrar beraber olacağız. Hoşça kalın.